Merhaba, benim adım Ekrem. Benim ismimin anlamı çok şeref sahibi olmak.
Benim adım Onur. Onur isminin anlamı insanın kendine karşı duyduğu saygı.
İsmin anlamı Allah tarafından verilen hediye olarak bilinmektedir. Sevap.
Alper isminin anlamı yiğit ve kahramanlık yapan kişidir.
Benim adım Mert. Eri güvenilir kişi demektir.
Benim adım Yağız Ali. İsmimdeki Yağız yiğit anlamında, Ali ise yüce anlamındadır. Teşekkür ederim.
Merhaba, benim adım Duru. İsmimin anlamı saf, berrak ve temiz.
Ben Yonca Şentürk. Adımın sözlük anlamı kır bitkisi. Çiçek dilinde de adım şans anlamına gelmektedir.
Adım Furkan Taburoğlu. Adımın anlamı tevfik, yani doğru yanlışın ayırma anlamına gelir.
Merhaba, benim adım İbrahim Edhem. İki kelimeden oluşmaktadır. İbrahim, hakların babası, hakların koruyucusu, inananların babası demektir. Edhem, Karayağız at.
Merhaba, benim adım Esma Nur. Esma'nın anlamı Allah'ın isimlerinin tamamı, Nur'un anlamı ışık saçan kişi, nurlu kişi. Kökeni Arapça.
Ben Melisa Kobal. Melisa'nın anlamı sevgili ve tatlı şey anlamına gelmektedir.
Merhaba, ben Poyraz Bozkurt. Bugün size ismimin anlamını anlatacağım. <clears throat> Poyraz, kuzey yönünden esen soğuk rüzgara verilen addır.
Merhaba, benim ismim Ilgın. İsmim Türk Dil Kurumu'nda Hafif Esen Rüzgar olarak geçiyor.
Merhaba, ben Elif Su. İsmimin anlamı her şeyin başlangıcı, su gibi berrak ve temiz, uzun boylu kız anlamına geliyor.
Adım Zeynep. Birinci anlamı babasının kızı, babasının süsü anlamında kullanılıyor. İkinci olarak ise mücevher, değerli taş anlamında kullanılıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba, ben Utku. Utku demek üstünlük ve zafer demek.
Merhaba, adım Berkan. Adımın anlamı şakama, parıldama.
Merhaba, benim ismim değil. İsmimin sözlük anlamı sığ olmayan demektir ama
Benim adım Ayaz. Adımın anlamı Kurusu. Adımı annemle babamın ortak kararı. Teşekkürler.
Merhaba, benim adım Defne Su. Benim ismimin anlamı Defne, defne güllerden, yaprakları güzel kokulu, yaz ve kış mevsimlerinde hep yeşil kalan bir ağaç. Su ise hidrojen ve oksijenden oluşan renksiz sıvı madde.
Merhaba, benim adım Pelin. İsmimin anlamı sarı çiçekleri açan, acı ve keskin kokulu, hekimlikte yararlanan otsu bir bitki anlamına geliyor.
Merhaba, benim adım Melis. Adımın anlamı bal arısı.
Merhaba, adım Selen. Adımın anlamı müjde, bolluk, bereket anlamına gelmektedir.
Adım Mehmet Akif. İsmin anlamı güzel ahlak, ibadet ile uğraşan kişi.
Adım Hayrun Nisa Coşkun.
Anlamı ise hayırlı kadın demek.
İsmim Toprak. İsmimin anlamı canlılara yaşama ortamı sağlayan yüzey bölümüdür.
Merhaba, benim adım Yağmur. İsmimin anlamı da atmosferde bulunan buharın yoğunlaşmasıyla oluşan ve yeryüzüne sıvı olarak düşen, yağan, yağış ve bereket demektir.
Merhaba, benim ismim Ecrin. Ecrin ismi Allah tarafından verilen hediye olarak bilinir. Görüşürüz. Umarım beğenmişsinizdir.